Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Kerem var. Merhaba Kerem.
Merhaba.
Arkadaşlar e, şu an biraz e, çatır çutur gelebilir.
Yaklaşık ses çıksın.
Şimdi oyuna hemen girelim. Videodan ayrılmayın arkadaşlar. Şimdi gir kanka.
Taçsız kral yapmışım kanka. Ya da boş.
Taçsız kral. Arkadaşlar şöyle alalım hemen okumuzu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğenirseniz serisi gelir arkadaşlar. Kerem'le birlikte serisini yaparız bu videonun. Değil mi Kerem?
Aynen kanka.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar on aboneye geçtik mi? Ee,
Wolf Team videosu gelecek.
aynen. Yarın da vlog gelecek.
Evet arkadaşlar, evet yarın vlog çek.
Kanka vlogu benim videom telefonuma atar mısın? Sen belki çıkartamazsın. Hem ben şöyle okuma hazırlayayım. Dur kanka sıkma.
Tamam kanka, şöyle arkadaşlar okulu hazırız.
Şu beyaz oku deneyeyim bakayım.
Kerem'e bakalım. <laughs> Arkadaşlar beyaz oku. Oğlum o büyüsüz, o büyüsüz.
Büyü, büyülü kanka.
Arkadaşlar büyülü sanıyor, büyüsüz ok. <laughs> Ah büyülü.
Yok lan büyülü.
Arkadaşlar şöyle
Oğlum can götürmüyor mu?
iki buçuk canım gitti anne, can götür. Evet arkadaşlar, Kerem'e kaslarımızı hemen gösterdik.
Dörtte bitiyor arkadaşlar.
Dörtte bitsin evet. Yok kanka, beşte bitebilir yani.
Ben de yazıyorum zaten oradan kaç kaç olduğunu unutursunuz.
Evet arkadaşlar, onun adı da Taçsız Kral. Kral ortağız arkadaşlar. Ablam, ablam, Hatice Otak. Ee, ben <laughs> arkadaşlar üçümüz ortağız. Ablam da yanımda.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, hemen aldık yine Kerem'e. Onda bitsin kanka.
Tamam onda bitiyor.
<laughs> Arkadaşlar onda sıfır.
Ulan vurma bir şimdiden ya.
Oğlum ya. iki sıfır arkadaşlar.
Dur kanka ben bir okumu çıkarttım da şimdiden vurma. Vurma bak.
Arkadaşlar yani Kerem
Noob.
noob. Kerem noob.
Kanka demin kastı diyordun gene. Hadi başla.
Kerem noobs. Noob Kerem.
Noob.
Ağzını kırdım.
Noob dedirttirdim sana noob. Kanka bana girmeyeceksin.
Noob. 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 Arkadaşlar sadece elimizde yay bir de ok var. Zırh falan kesinlikle yok.
Arkadaşlar parkur da yapıyorum ben bazen burada.
Evet arkadaşlar. Kerem orada parkur yapıyor. Bekle kanka, bekle bir, ağzını kırayım, bekle bir ya.
Başladın mı?
Bekle diyoruz oğlum ben sana.
Bak kanka noob.
Arkadaşlar.
Sun ha.
Noob değilim ben.
Noob.
Noob.
Kanka sus kanka sus.
<laughs> Noob Kerem.
Öyle. Arkadaşlar kuş güvercin videoları da gelebilir.
Evet arkadaşlar. Abi ya ben ölmem.
Oğlum bak bak.
Ha öldü.
Abi üç sıfır mı?
Arkadaş üç bir.
Lan Allah aşkına o üç bir mi?
Evet.
Aynen.
Sana aldın daha demin. Arkadaşlar Kerem'i şuradan bacağına bir vurabilsem çok güzel olur.
Vur lan hadi vur. Ona vurdu lan.
O vurdum. Arkadaşlar vurdum. <laughs> on abone. Arkadaşlar on abone yaparsanız çok güzel şeyler gelebilir.
Yarın vlog, vlog gelecek.
Evet arkadaşlar.
Hani haberiniz olsun diyelim. Ve şöyle videomuzu, ay videomuza demiştim.
Evet yani. Videomuzu devam ettirelim.
Oyunumuza baş ve devam ettirelim.
Devam ettir. Oo bir can arkadaş.
Şöyle.
Ağzını kırdım. Nasıl aldın lan? Nasıl aldın?
Ya benim adım ne?
Taçsız kral.
Ee, biz taçsız kral ailesiyiz değil mi kanka?
Evet kankacığım.
Bak kanka gelme ya, gel. <laughs> Ya abi gel.
Uçtu arkadaşlar.
Ya abi gelme ya.
Gelirim ben. Kanka bir bir kalesine girme var.
Bak vurma.
Bunu biliyorsun yani. Evet arkadaşlar.
Bak girme kanka.
Kaç.
Olmasın o.
Hayır kanka. Tamam ya olmasın hadi. Ha ben yine sana vurdum birkaç tane. Arkadaşlar ben alalım ben alalım.
Nüpsün kanka nüp.
Şöyle hemen Kerem'e bir vuralım. Çık kanka bak şimdi arkadaşlar ben onu nasıl vuracağım? Ne bakıyorum bana? Ne bakıyorsun sen?
Kanka bak.
Arkadaşlar Kerem yanımda bu ara.
Aynen. Nüp.
Noob.
Nüp.
Noob Kerem.
Nüp.
Bizim noob'u değişimiz de güzel arkadaşlar.
Taçsız kral ailesi.
Oy! Arkadaşlar yani taçsız kral
Bir başka oluyor değil mi kanka?
ekibi arkadaşlar. Taçsız kral ekibi. İkimizden de taçsız kral.
Hayır düşüyordum.
Arkadaşlar.
Yani arkadaşlar küfür falan etmiyoruz.
Evet arkadaşlar küfür yasak.
Ee, kanalda öyle bir içerik yok diyelim ve şöyle bir kere daha. Kaç kaç lan?
Arka <laughs> bilmiyorum kanka. Arkadaşlar sayar ya. Biz biz on kaç dakikalık olsun videomuz.
üç iki mi? üç iki on.
Şimdi altı dakika olmuş arkadaşlar. Aa, arkadaşlar.
Çıktın mı lan?
Yanlışlıkla. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kanka ben gittim.
Şimdi arkadaşlar Kerem gelsin, ben hazırlığına koyayım. Ee,
Kanka benim tamamen gitti ya.
Şöyle.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben alayım hemen oklarımı, Kerem şimdi gelir. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldi.
Abi hemen vurma ya.
Arkadaşlar.
Abi nasıl vurdun bak.
Oğlum ben manyağım arkadaşlar. Oku görüyoruz biraz geliyor. Bu ok aslında normalde tek atıyor arkadaşlar. Yani bilginiz olsun da. Bunlar iki tane altmış dörtlük aldım. Bu unutmuş. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar başla demek yok herhalde. Bak ya. Neyse arkadaşlar. Öldürdüm ben aslında onu orada da. Ağzını kırayım. Oo arkadaşlar çok süper koydu yani.
Ama biz neyiz?
Taçsız kral.
E, ta taçsız kralın tacı olmadığı için biz taçsız kralız.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Biz kralların tacı olmadığı zaman taçsız kral olurlar. Oğlum niye ateş etmiyor? Ha, o ölümü almamışım.
<laughs> Taçsız kral için. Taçsız kral için.
Arkadaşlar bu şu anki Kerem öldür, öldürmem taçsız kral için geliyor arkadaşlar. Sırf sizin için ağzını kırıp sizin için alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> taçsız kral.
Oğlum ben biz neyiz? Bakın yazıyor orada. Taçsız kral yazıyor yani.
Ama kanka sen T C Z kral yapmışsın.
Hayır sen öyle yapmışsın. Ben taçsız kral yaptım.
<laughs> Hayır oğlum ben taçsız kral sen.
Lan bak bakalım bir ismine. Profiline gir be. Vurmayacağım.
Ama kanka ben vuracağım.
Oğlum görebiliyor musun sen beni?
Ayıpsın kankacığım.
Oğlum yok.
Arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs>
Bu öldürme sizin için arkadaşlar.
Hayır.
Bu <laughs> öldürme sizin için. Geber. Ah be, son vuruyorduk.
Bu arada gece olmaya başlıyor.
Gece gündüz savaşıyoruz arkadaşlar biz.
Biz bir
Evet arkadaşlar, bu öldürmede taçsız kral geliyor.
Üç.
on birinci dakikada bitireceğiz arkadaşlar.
Üç üç zaten.
Üçüncü ar- Ne üçüncü oğlum, ben seni geçiyorum.
Oğlum ne nasıl geçiyor?
Arkadaşlar, arkadaşlar yazar. Yorumlara yazarsınız kaç kişi olduğumuzu. Ya biz videoyu izleyip öğreniriz zaten. Bak başla demeden başlamam arkadaşlar. Şimdi aşağı düşüyordum.
Ne? Ne?
Bunu bu görecek şimdi arkadaşlar.
Ne?
Oo kanka arkadaşlar direkt ben vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, pamukunu alacağız.
Baksana T S S T S Z kaldı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ben onu düzeltirim. Arkadaşlar bir kere daha kanka dur bir baş, başla diyeyim. Arkadaşlar bir kere daha şöyle. Kanka ok alacağım, dur be.
Bak ben taçsız kralım.
Evet arkadaşlar kanka devam ediyoruz, başla.
Hadi. Ne? Ne? Bu bir de olacak lan.
Arkadaşlar nasıl ölmedi? Oğlum ya nasıl ölmüyor?
Arkadaşlar benim ayrı kanalım vardı bu arada.
Kanka kanalın adı ne?
Kerem Güngör işte, linkini vereceğiz ya.
Arkadaşlar kanalın adı Kerem Güngör'müş. Adı da Kerem Güngör. Nasıl kanal adı koyuyorsa. Neyse arkadaşlar gelip abone olursanız kanala. Ben, ben bir kere daha öldüreceğim şu Kerem'i.
Kanka kaçıncı dakika?
on birinci dakikaya giriyoruz işte kanka. Arkadaşlar şöyle Kerem alalım. Evet arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Umarım be beğenirsiniz. beş abonenin sonunda e, arkadaşlar yeni video gelecek. E, ve bay bay arkadaşlar.
Unutmayın. Unutmayın.
Bye.